Böyle bir alan. Çıkış saatine yaklaştık. Akşam oldu. Hala inanılmaz bir kalabalık var. Sabah yaptığım hata vardı. Daha doğrusu öğlendi. Öğlene kadar çalışmak gerekiyordu tabii. Ondan sonra buraya gelelim dedim. Hello.
No, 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 qua.
Wow. Söylediğim gibi herkeste bir sempatiklik var. Herkes eğlenmeye gelmiş. Hiç öyle asık yüzler, sıkıntılı tipler. Gerçekten saatlerdir buradayım. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Biraz da böyle yapalım. Saatlerdir buradayız, yürüyoruz. Bir şeyler çekmeye çalışıyorum, incelemeler yapmaya çalışıyorum tabii. Hem kendim için motosikletlere bakıyorum, hem de kanal için biraz içerik üretip sizlerle paylaşıyorum. Umarım güzel videolar, güzel içerikler çıkar. Bu fuar alanına daha önce makineler için gelmiştim. Metal işleme makineleri alanında tabii biz çalışıyoruz. Şimdi ama motosiklet için geldiğimiz zaman inanılmaz, inanılmaz derecede kalabalık olduğunu ben de şimdi tecrübe ettim. Hiç kimse böyle bir şey söylememişti. Tabii belki basına açık günlerde gelindiği için kimse böyle bir şeyi fark etmemiştir ama 14'e doğru gidelim. Bugün ben geldiğimde ciddi bir şok yaşadım. Zaten giremedik de. Yani arabayı park edemedim. Arabayı park edemeyince tekrardan onların söylemiş oldukları belli başlı yerler var. Park edip oradan metro ile gelebilirsiniz gibi. Oraya dönüp San Siro stadının orada arabayı park edip metro ile buraya geldik. Wow.
Harley Davidson. Görmüşken bir Harley Davidson'ın standını dolaşalım. Asıl aradım tabii burada benim. BMW. Bayerische Motorwerke. Dışarıda gelirken fark ettim. Gerçekten BMW'ye ciddi derecede talep var burada. Ve Harley Davidson. Pan America. Juan Pedrero. Gerçekten çok güzel motosikletler. Fiyatlar yazıyor mu bakalım. Ha, bakın zaman 20.500 euro. Pan America. Burada görüyorsunuz. 1250 çift silindir. Özelliklerine bir bakmak istedim. Durma fırsatım olmamıştı. Bir deneyelim bakalım. Evet, çok konforlu. Çok konforlu. Ben böyle bir de buradan bakalım. Gayet güzel. Fakat işte çift silindir motosikletleri sevmiyorum. O sesi de hissetmek istiyorum, duymak istiyorum. Duydukça ona göre haz alıyorum çünkü ondan. Böyle bir durum var. O yüzden yoksa alınmayacak fiyatlar değil. Goldwing bundan çok daha pahalı bir motosiklet. Ama bakalım bir gün bir test etme şansı olursa ondan sonra tekrardan belki fikrimiz değişir.
Wow. Wow, wow, wow. 50.600 euro işte bu. Özel bir motosiklet. Road Glide ST. Özel bir renklendirmesi var. Buna da bakalım. Road Glide gerçekten mükemmel. Nasıl, yakıştı mı? Road Glide. Çok güzel. Ve gerçekten konforlu. Yani oturunca Goldwing gibi geldi yani. Goldwing'e çok benziyor zaten de bu basamaklarından dolayı Goldwing'den daha konforlu geldi bana. Yeşil rengi. Mükemmel ekranlar yapmışlar. Evet, Road Glide. Bunlara gerçekten genişli bir yer ayırmışlar. Harley Davidson standında. Pan America ve Road Glide'lar gerçekten inanılmaz. Kendilerine özgü gerçekten şeyleri var. CVO. Farklı bir Road Glide daha. Gerçekten. Aha, bunun daha yüksek şeyleri var. Gerçekten çok güzel duruyor. Wow. Burada da oyun oynanıyor. Farklı bir yere geldik. Ve devam. Hello More.
Bunlar bu da inanılmaz bir motosiklet. İşte severleri için. 17.900 euro. Onun daha küçüğü 11.500 euro. Şurada bir tane daha farklısı var. 14.000 euro. Nightster. Nightster. Sportster. Ne dersiniz? Sizler bu Harley Davidson konusunda beğeniyor musunuz? Bütçeniz olsa almak ister misiniz? Veya önceliği farklı modellere mi verirsiniz? Yorumlarda buluşalım.